Merhaba çocuklar. Bugün dik temel harflerle ses etkinliklerinden 11. sesimiz olan Ü harfini öğreneceğiz. Evet, başlayalım. Ü harfimiz daha önce öğrendiğimiz U harfine benziyor. İki tane noktası var. Buradaki söyleyeceğim seslerde Ü sesi var mı yok mu? Buna bakacağız. İnek, inek, Ü sesi yok. Zürafa, zürafa, Ü sesi var. Kurbağa, kurbağa, Ü sesi yok. Ev, ev, Ü sesi yok. Üzüm, üzüm, Ü sesi var. Çilek, çilek, Ü sesi yok. Gül, gül, Ü sesi var. Aslan, aslan, Ü sesi yok. Tüy, tüy, Ü sesi var. Örümcek, örümcek, Ü sesi var. Aferin size. Burada da Ü harflerini bulup işaretleyeceğiz. İlk resmimiz düdük. Düdük. Burada iki tane Ü harfimiz var. Ortada. Üzüm. Üzüm. Burada başta ve ortada. Güneş. Güneş. Burada ise ortada. Yüzük. Yüzük. Burada da ortada iki tane Ü harfi var. Sürahi. Sürahi. Burada ortada. Üzgün. Üzgün. Burada başta ve ortada. Aferin size. Şimdi ise bu harfimizin nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Önceden yaptığımız U harfine benziyor demiştik. Ne yapacağız? Buradan elime dikkatli bir şekilde bakın. Aynı bardak gibi yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar bıraktığım yerden aşağıya dik bir çizgi. Sonrasında üzerine iki tane nokta koyuyorum. Küçük Ü harfimizi yapalım. Buradan başlangıç noktasından tekrar yukarıya çıkartıyoruz. Bıraktığım yerden dik bir şekilde aşağıya. Üzerine de noktalarını koyuyoruz. Hadi bakalım aşağıya birlikte yapalım Ü harfimizi. Önce büyük Ü harfini. Buradan başlıyorum. Tekrar yukarı. Dik bir çizgi indiriyorum. Noktalarımı koyuyorum. Tekrar buradan başlıyorum. Yukarıda bırakıp buradan dik bir çizgi ve noktalarımız.
Aferin size. Şimdi ise küçük Ü harfini yapalım. Buradan başlıyoruz. Dik bir çizgi ve noktalarımız. Aynı U harfine benziyor. Üzerinde noktaları var. Bol bol tekrar yapın. Devam edelim çocuklar. Şimdi ise öğrendiğimiz önceki seslerle Ü sesini birleştirerek hece ve kelimeler oluşturacağız. İlk hecemiz ül, ül, ül. Önce Ü harfimizi, sonra L harfimizi. Ü harfimizi yanına L. Ül okuyalım. Ül, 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 ül. Aşağıdaki hecemiz lü, lü. Önce L sesi, sonra Ü, lü, lü. Şimdi ise okuyalım. Lü, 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 lü. Aferin size. Aşağıdaki kelimemiz ülke, ülke, ülke. Yazalım. Önce ül, yanına k, ül, k. Okuyalım. Ülke, ülke, ülke. Aferin size. Devam ediyoruz. Buradaki hecemiz ük, ük. Evet, önce Ü harfimiz, sonra K yazıyoruz. Ük, ük. Okuyalım. Ük, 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 ük. Aşağıdaki hecemiz kü, kü. Önce k, sonra ü. Kü, kü. Okuyalım. Kü, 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 kü. Aşağıdaki hecemiz ün, ün. Önce ü, sonra n. Ün.
Ün. Okuyalım. Ün, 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 ün. Aferin size. Devam ediyoruz. Buradaki hecemiz nü, nü. Yazalım. Nü, nü, nü. Okuyalım. Nü, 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 nü. Buradaki hecemiz üm, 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 üm. Okuyalım. Üm, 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 üm. Alttaki hecemiz mü, mü. Yazalım hep birlikte. Mü, mü, mü. Aferin size. Bir sonraki hecemiz üt, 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 üt. Okuyalım. Üt, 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 üt. Aferin. Alttaki hece tü, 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 tü. Alttaki kelimemiz ü, tü, ü, tü, ütü. Yazalım. Ü, tü, ü, tü. Okuyalım. Ütü, ütü, ütü. Aferin. Devam edelim. Ünlü, ünlü, ünlü. Ün, lü, ün, lü. Alttaki kelimemiz ülkü, ülkü, ülkü. Yazıyoruz. Önce ül, sonra kü, ül, kü. Aşağıdaki kelimemiz kül, kül. Yazalım. Kül, Kül okuyalım. Kül, kül, kül. Evet. Bir sonraki kelimemiz e, tüt, e, tüt, etüt, e, tüt, e, tüt. Aferin. Buradaki ismimiz Ümit. Ümit. İsim olduğu için büyük Ü yapacağız. Ümit. Tekrar. Ümit. Aferin size. Aşağıdaki kelime tünel. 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 Okuyalım. Tünel, tünel, tünel. Evet, devam edelim. Buradaki kelimemiz kütük, kütük, kütük. Yazıyoruz. Kütük. Tekrar yazalım. Kütük. Okuyalım. Kütük, kütük, kütük. Buradaki kelime tümen, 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 tümen. Aferin. Alttaki kelime tütün, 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 tü, tün, tütün, tütün, tütün. Aferin. Buradaki kelimemiz menü, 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 menü.
M, Nü. Evet, okuyalım şimdi. Menü, menü, menü. Aferin. Ün, ünlem, ünlem, ünlem. Ün, lem, ün, lem, ünlem, ünlem, ünlem. Buradaki kelime küme, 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 küme. Aferin. Bir sonraki kelimemiz ü, tü, lü, ü, tü, lü, ütülü, ü, tü, lü, ütülü, ütülü. Alttaki kelimemiz tü, ke, tim, tü, ke, tim, tüketim. Önce tü, ke, tim, tüketim, tüketim. Buradaki kelime ü, ni, te, ü, ni, te, ünite, ü, ni, te, ünite, ünite. Aferin. Lü, le, li, lü, le, li, lüleli, lü, le, li, lüleli, lüleli. Ü, mit, li, ü, mit, li, ümitli, ü, mit, li, ümitli, ümitli. Tü, ne, me, tü, ne, me, tüneme, tü, ne, me, Aferin çocuklar. Tü, ne, li, tü, ne, li, tüneli. Tü, ne, li, tüneli, tüneli. Buradaki kelimemiz mo, le, kül, mo, le, kül, molekül, mo, le, kül. Okuyalım. Molekül, molekül. Buradaki kelime kü, le, me, kü, le, me, küleme, kü, le, me, küleme, küleme. Aferin. Buradaki ismimiz ülkü, ülkü. Büyük harfle başlayacağız. Ülkü, ülkü, ülkü. Buradaki ismim tülin, tülin, tülin. Büyük harfle. Tülin, tülin, tülin. Bu ismimiz Ünal, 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 Ünal. Aferin. Bir sonraki kelime tül, tül, tül. Tül, tül. Buradaki kelimemiz akü, akü, akü. A, kü, A, kü, akü, akü, akü. Buradaki kelime tüket, tüket, tüket. Tüket, tüket, tüket. Devam edelim. Tüm, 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 tüm. Okuyalım. Tüm, tüm, tüm. Buradaki kelimemiz mümkün, mümkün, mümkün.
Mümkün. Buradaki kelimemiz lüle, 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 lüle. Okuyalım. Lüle, lüle, lüle. Çocuklar, şimdi ise öğrendiğimiz şimdiye kadar olan bütün seslerle cümleler okuyalım. Ülkü, o, ünlü, kim, ümit, o, ünlü, altan, tuna, o, atlet, ütülü, ümit, tilki, kütükte, metin, o at, mükemmel, 10, 2, ütülü, lila, etek, al. Ümit, tüm, ülkeni anlat, tülin, ütülü, tül, tak, aman, tünele, atlama. Ümit, ütülü, kot, al, ümitli, ol, kinli, olma, küme, küme, elma, al. 2 tane akü al. Ümit, elma, tüket, ütü ile tülü, ütüle. Evet çocuklar, şimdi ise buradaki metinleri okuyalım. Siz de evde dikkatli bir şekilde defterlerinize yazın. Önce başlığımızı okuyacağız. Tülin, Tülin anlat, Tülin oku anlat, Tülin ülkeni oku anlat, Tülin ülkeni oku metine anlat, Tülin ünlü ülkeni metine anlat, ünlü ülkeni ninene anlat. Aferin size. Bir sonraki metnimiz Ümit, Ünal 10 kilo limon al. Ümit küme küme limon al. Ümit Tülin ile limon al. Limonu ninene ilet. Ümit ninen mutlu, annen mutlu. Ünal limonu alan ailen mutlu. Aferin size.
Bir sonraki metnimiz tülin, ümit, tül, al, tülin, iki tül, al, ümit, tülü, ütüle, tülin, ümit ile, tülü, ütüle, tülin, itina ile, ütüle, ütülü, tülü, tak. Bir sonraki metnimiz ütü, tülin, atlet, ütüle, tülin, tek tek, atlet, ütüle, tülin, montu, ütüleme, ütüle, tek tek, ütüle, minik, tülü, ütüle, tümünü, ütüle, aman, montu, ütüleme. Evet çocuklar, öğrendiğimiz Ü sesiyle önce kelimeler, heceler, cümleler ve metinler okuduk. Bunları dikkatli bir şekilde evde bol bol tekrar yapın. Burada ise karışık harflerin içerisinden Ü sesini bulacağız. Dikkatli bir şekilde bakalım. Burada bir Ü harfi var. Burada bir Ü harfi. Burada ise büyük bir Ü harfi var. Bakıyoruz. Burada da küçük bir Ü harfi var. Evet, diğer kalan harflerin içerisinden siz dikkatli bir şekilde bakarak kalanları bulabilirsiniz. Öğrendiğimiz harfleri evde bol bol tekrar yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.